Merhaba arkadaşlar. Bu videoda iki bin yirmi beşte DeFi dünyasında en çok artış yapması beklenen coinlere dair genel bir bakış sunacağım. DeFi, merkeziyetsiz finansın temelini oluşturuyor ve staking, borç verme, takas gibi işlemleri daha verimli hale getiriyor. iki bin yirmi beş yılına dair öngörüler ışığında piyasada öne çıkması muhtemel beş projeyi ele alacağız. İlk coin'imiz Lido Staked Ether. Ethereum ağı üzerinde staking yaparken, kullanıcıların varlıklarını kilitlemeden ödül almasını sağlayan bu çözüm, likiditenin korunması açısından devrim niteliğinde. Artan staking talebi ve Ethereum'un güçlenmesiyle Lido Staked Ether'in değer kazanması bekleniyor. İkinci sırada Chainlink yer alıyor. Gerçek dünya verilerini akıllı sözleşmelere güvenli bir şekilde aktaran Chainlink, Oracle teknolojisinin öncüsü olarak DeFi projelerinin temel bileşeni haline geldi. Güvenilir veri akışı sayesinde birçok protokol Link'e ihtiyaç duyuyor ve bu durum uzun vadeli büyüme potansiyelini destekliyor. Üçüncü coin'imiz Uniswap ise merkeziyetsiz borsa ekosisteminin bel kemiği olarak öne çıkıyor. Uniswap, kullanıcıların aracılara gerek kalmadan doğrudan token takası yapabilmesine olanak tanıyor. Artan D E X kullanımı, likidite havuzlarının büyümesi ve yeni projelerin Uniswap üzerinde listelenmesi, Uni'nin değer kazanmasına katkı sağlayabilir. Dördüncü sırada aave bulunuyor. aave, kredi ve borçlanma işlemlerini merkeziyetsiz bir şekilde gerçekleştiren, Flash Loan gibi yenilikçi özelliklere sahip bir protokoldür. Finansal ürünlerdeki bu yenilikçilik, Aave'nin iki bin yirmi beşte yatırımcıların gözdesi olmasına neden olabilir. Son olarak THORChain var. Farklı blok zincirleri arasında doğrudan takas yapma imkanı sunan THORChain, çapraz zincir işlemlerinin artmasıyla öne çıkıyor. Blok zincirler arası etkileşimin önem kazandığı bu dönemde, Rune yüksek büyüme potansiyeline sahip projeler arasında yer alıyor. Tabii ki, kripto para piyasası oldukça oynak ve her yatırımcının kendi araştırmasını yapması çok önemli. Bu videoda paylaştığım bilgiler, piyasanın genel trendleri ve uzman öngörüleri doğrultusunda derlenmiştir. Herhangi bir yatırım kararı almadan önce riskleri değerlendirmenizi tavsiye ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.